Airdrop Mentorum kanalından herkese selamlar dostlar. Bugün bir projeyi tanıtmıyoruz. Daha önce katıldığımız bir proje vardı, bu Nerox. Onunla ilgili birkaç gelişme oldu. Bununla ilgili bir güncelleme videosu çekmek istedim öyle. Sizinle de bu gelişmeleri paylaşacağım. Katıldığımız bot biliyorsunuz şuydu. Şimdi burada açamıyorum. Tabii de ben ekrana getiririm. Burada bot açılmıyor bilgisayarda. Böyle bir bota katılmıştık. İlk sezon ödülleri dağıtılmıştı. İkinci sezonuna katılmıştık. İkinci sezonu ile ilgili e, yine ekipten böyle bir duyuru gelmiş. Şimdi bu duyuruları, kaç tane duyuru var gördüğünüz gibi. Gelişmeler var. Bunları size anlatacağım. İlki demişler ki merhaba sevgili Neurolanche topluluğu, NeroDog ve Nerox A I kullanıcıları için önemli duyuru. İşte uzun bir sessizlik ve derin geliştirme çabalarının ardından kaydettiğimiz önemli ilerlemeyi duyurmaktan heyecan duyuyoruz. Ne demişler? Zorlu piyasa koşullarına rağmen yavaşlamadık. Yapay zeka geliştirmelerimizi devam ettik falan filan demişler. Ne yapmışlar? Mastercard, Visa ve tüm büyük ödeme sistemleriyle tam entegrasyon, Google Play ve App Store onayları alındı. Tüm ülkelerde küresel düzenlemelere uygunluk. Bir de aşağıda demişler ki what's coming this month? Yani bu ay ne geliyor yazmışlar. Burada da diyor ki NeroDog ikinci sezon ödülleri dağıtılacak. Bir de ne varmış? D E X ve C E X listeleri yolda. Farklı borsalarda da bu token listelenecek. Biliyorsunuz bu adamların tokenları piyasada zaten var, mevcut. Şuradan da gösterecek olursak. Evet, bunların token'ı bu dostlar. Bir ara tabii iki üç dolarları görmüştü, ben hatırlıyorum. Ee, ilk çıktığı zamanlar, ilk sezonlarda, aynen şuralarda. Tabii bayağı düşmüş ama olsun. Yani sonuçta bir yapay zeka projesi. Bakalım ikinci sezon ödüllerini dağıtacaklarını söylemişler. Kısaca ikinci sezon ödülleri bu ay geliyormuş dostlar, Mart ayında. Bir de yeni listelemeler gelecek. Fiyat etkisi olabilir tabii ki. Diğer bir açıklamada neymiş? Bu hafta açıklıyoruz demiş. Kısa ve öz bir duyuruya hazır olun. Bu hafta açıklıyoruz. Tabii bunlar ne zaman yapılmış bakalım. iki Mart. Gördüğünüz gibi iki Mart'ta bir duyuru geçmişler. Bir D E X'te listeleneceklermiş. Nerox A I'ın resmi lansman tarihini, bir de NeroDog ikinci sezon ödül tarihi geliyormuş. Ee, bizi ilgilendiren kısım tabii ki bu. Bu hafta belli olacak dostlar, haberiniz olsun. Takip edeceğiz yine. Bununla ilgili bir video daha çekeriz olmazsa. Bir tane daha duyuru yapmışlar. Burada da yine bir şeyler yapmışlar da burada bizi ilgilendiren çok bir şey yok. İşte öyle reklam gibi bir şey. Burayı da geçtik. Tabii biz bu botta ne yapıyorduk? Botta airdrop kısmı vardı. Oraya cüzdanımızı kaydetmemiz gerekiyor. Haberiniz olsun. Ben yine onu ekrana koyarım. Neresi olduğu ile ilgili gösteririm o kısmı. Şimdi cüzdanınızı, yani E V M cüzdanınızı oraya kaydettikten sonra dostlar ne yapacaksınız? Şu portal nokta neurolanche nokta com'dan gelip buradan o cüzdanınızı bağlayacaksınız. Şimdi atıyorum oraya ne bağladıysanız, hangi cüzdanı bağladıysanız, MetaMask, O K X ne varsa işte atıyorum. Ben şimdi örnek olsun diye göstereceğim size. Ne yapacaksınız? Portal sitesine gelip Telegram uygulamasına bağladığınız cüzdanı buraya gelip bağlıyorsunuz. Ee, ödülleri bize bizim hesabımıza yansıttıkları zaman buradan görüp claim'i buradan edeceğiz. Haberiniz olsun. Yine bu şeyi de şuradan yıldızlayın, dursun bu da. Evet, bu şekilde dostlar. Gelişmelerle ilgili bir video çekmek istedim öyle. Yani şu kötü piyasa koşullarında en azından bir airdrop daha alacağız. Bakalım, umarım herkes için bol kazançlı bir airdrop olur. Evet, bu videoluk da bu kadardı. Videoyu izleyip faydalı bulduysanız aşağıdan bir beğeni tuşuna basmayı eksik etmezseniz dostlar, bir de kanala da abone olursanız seviniriz. Ee, bunlar bizim için önemli. Biliyorsunuz beğeniler de önemli. YouTube önem veriyor. Diğer insanların da önüne çıkmak için beğenileriniz önemli. Evet, başka projelerde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.